Şimdi Mason sembollerini ve Mason sırlarını açıklayacağım.
İnşallah hocam.
Hiç bilinmeyen, olağanüstü gizli olan, binlerce yıldan beri gizli olan Mason sırlarını açıklayacağım.
İnşallah hocam.
Daha önce kimsenin muttali olmadığı sırlar.
Maşallah.
Mason sembolleriyle birlikte anlatacağım.
İnşallah hocam.
Ama kısa bir ara verelim. O kısa aradan sonra bu tarihi on binlerce yıla dayanan sırları açıklayacağız.
İnşallah hocam.
İnşallah. Şimdi Mehdi ile ilgili Bediüzzaman'dan güzel sözler dinleyelim. Sonra devam edeceğiz inşallah. Evet. Mason sembollerini açıklayacağım demiştim. Fakat görüntülü açıklamamız herhalde bu sefer olur mu? Var mı bize?
Peki hocam inşallah. Semboller vardır.
Açıklamalar değil, sadece semboller.
Evet hocam inşallah.
Beş köşeli yıldız gösterebiliyor musun?
Şu an hazır inşallah.
Evet. Bakın orada 5 A'dan oluşan bir yapı var.
Evet inşallah.
Nereye dönsen A. Orta kısımda Omega'yı, O harfini işaret ediyor. A ve O. Şimdi Bülent bana tebessüm ederek bakıyor. <laughs> A'dan noktada bakıyor anlamında demedim ben.
Hoşuma gitti biraz.
A, O yazıyor. Binlerce yıllık Mason sembolü.
Maşallah hocam.
5 A'dan oluşur. Ortası da Omega'yı ifade eder. Yuvarlak içinde 5 köşeli yıldız.
Evet hocam.
Evet. Sevilen anlamındaki moş, Allah manasında Yah'la birleşerek Allah'ın sevgili kulu anlamını taşıyor.
Maşallah hocam.
Moşyah yani Mehdi. O anlamda. Düğümlenmiş iplik Mason sembolü.
Evet hocam.
Evet. Çözümsüz görünen olayları Moşiyah Mehdi geldiğinde herkese uygun bir biçimde çözeceğini anlatan bir semboldür. Hani masonluk dinsizlikti?
Maşallah.
Mehdi'nin dünyaya hakim olması için kurulmuş, binlerce yıl önce kurulmuş ve bütün peygamberler döneminde de görev almış bir yapılanma. Ve devletlerin hemen hemen bütün devlet başkanları masondur.
Evet.
Yani Türkiye için de şimdi söylesem bazı isimler
Doğru.
şoka girer insanlar. Şaha kalkmış aslan,
Evet hocam inşallah.
12 aslana işaret ediyor. Haydar,
Maşallah.
aslan,
Maşallah.
Mehdi'nin bir lakabıdır. Hazreti Ali'nin lakabıdır.
Evet inşallah.
12 imama işaret eder.
Maşallah.
Sonuncusu biliyorsunuz Muhammed Mehdi. İnşallah. Hazreti Süleyman'ın tahtının koruyucuları. İnşallah.
Maşallah.
Gönye ve pergel.
Evet hocam.
Doğruluk, dürüstlük, görev bilinci ve ölçülü olmanın simgesi ama yine o da A harfini ifade eder.
Evet.
A harfi çok önemlidir masonlukta. A ve O harfleri. Kendi kuyruğunu ısıran yılan.
Evet hocam.
Evet. Hayatın Allah'ın yarattığı sonlu alem içerisinde olduğunu ifade ediyor. Aynı zamanda Hazreti Musa'nın yılanına işaret eder. Tahtadan yılana dönüşme, yılandan tahtaya dönüşmeyi. Yani asadan yılana dönüşme, yılandan asaya dönüşmeyi. Onu da sembolize ediyor.
İnşallah.
Aynı zamanda başka anlamları da var fakat onu şu an bazı kardeşlerimiz pek kaldıramazlar. Onu söyleyemiyorum ama içindeki üçgen gene A harflerini işaret ediyor. Yani iç içe girmiş üçgenler. Aslında dikkatlice incelense o harflerden yani her şey çözülecek gibi.
İnşallah.
Musa 12 kişi seçiyor biliyorsun. Hazreti Musa 12 tane pınar buluyor. 12 çeşme oluşturuyor. 12 imam var. Sonuncusu Mehdi. Yusuf kıssasında yine 12 yıldızdan bahsediyor. 11 yıldız ve güneş beraber 12. Evet. Başka anlamlar da var. Fakat şimdi çok detaylara girmek istemiyorum.
Evet hocam.
Yani yüzlerce anlamda ben sadece çok küçük bir bölümünü anlattım.
Maşallah.
Kur'an'da da çok kapsamlı güneş, ay ve yıldızlar, yani masonik semboller belirtilmiştir. Göğe doğru yükselen merdiven var. Kur'an'da var biliyorsunuz.
Evet.
Göğe diyor bir merdiven dayasın baksınlar diyor. Evet, yani her ne yapılırsa yapılsın Cenab-ı Allah'ın ilmine insanların ulaşamayacağını sembolize ediyor. İnşallah.